Şehrin nabzından hepinize merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta programımızda ilk olarak genç bir işletmeciyi ağırlayacağız. Zeytin ağacının tarihten günümüze kadar uzanan önemli bir yeri var. Öyle ki mitolojide zeytin ağacı uzun yıllar yaşayabildiği için ölümsüz ağaç olarak adlandırılmış. Şimdi ekrana getireceğimiz zeytinyağı fabrikası da mitolojiden ilham alarak günümüzün ve geleceğin ölümsüz zeytinyağı fabrikası olmayı amaçlıyor. Merhaba sevgili izleyenler. Hatay Antakya'da 70 dönümlük muhteşem bir arazideyiz. Toma çiftliğindeyiz. Yanımızda da bu çiftliğin sahibi Sayın Selahattin Toma Beyefendi bulunuyor. Selahattin Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Siz tanıyarak başlayalım.
Tabii ki. İsmim Selahattin Toma. Hatay Antakya doğumluyum. Uzun yıllardır bu işle uğraşıyoruz. Ben 2014'ün Ocak ayında zeytinyağı tesisi kurarak bu işletmemize yeni bir alan yarattım.
Dededen, atadan kalma bir çiftliğe siz yeni bir boyut kazandırmışsınız. Tam olarak buradaki faaliyetiniz nedir?
Bu çiftlik içerisinde tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Buna ek olarak pamuk, buğday, mısır ekimi gerçekleştiriyoruz. Artı ufak bir narenciye bahçemiz var, arkamızda görmüş olduğunuz. Buna ek olarak işte bahsettiğim gibi bir zeytinyağı ve nar ekşisi tesisi kurdum. Hatay'ın yöresel ürünlerini dışarıya pazarlıyorum.
Hatay'ı Hatay yapan bazı şeylerden biri de narenciye ve zeytinyağı. Çok fazla bilinmese de bu işe adım atmanız nasıl oldu?
Eskiden beri gıda sektörüne zaten meraklıyım. Yeme içme sektörüne çok meraklıyım. İlk başta restoran kurma hayalleriyle başladığım bu alanda daha sonrasında sevdiğim ürün, merak ettiğim bir ürün olan zeytinyağına eğilim gösterdim. Ve zeytinyağının Antakya'da eksik bir alan olduğunu fark ettim. Bir sürü firma olmasına rağmen zeytinyağının yeteri kadar iyi pazarlanmadığını, iyi tanıtılmadığını fark ettim ve bu sebeple de zeytinyağı alanına yöneldim.
Şu anda da bu çiftlikte bu hizmet faaliyetini sürdürüyorsunuz. Peki nasıl bir ekibiniz var? Kaç kişiden oluşuyor?
Ekibimiz 8 kişilik. Bu işletmelerimizde 8 kişilik bir ekiple devam ediyoruz çalışmaya.
Hayvancılık da yapıyorsunuz bu arada, besicilik. Ondan da biraz bahsetmenizi istiyorum.
Doğrudur. Hayvancılık da yapıyoruz. 2010 senesinde başladık hayvancılığa. İşte yaklaşık 5 sene oldu. 5 seneye tamamlamış bulunuyoruz. Besicilik yapıyoruz. Antakya'nın yine kendine has bir cinsi vardır. Avas denilen cinsi. Bu cinsi yetiştiriyoruz. Bu cinsi satış yapıyoruz.
Şimdi tarım, hayvancılık çok zor sektörler ve ülkemizde de çok artık rövanşta olmayan sektörler. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bakış açınız nedir?
Tarım politikasını doğru bulmuyorum. Tarım politikasını doğru bulmadığım için de yeni bir alana yönelme ihtiyacı hissettim zaten. Kendi işimi kurduğum zeytinyağı alanında. Bunu bu sebeple yaptım. Çünkü beklediğimiz, yani hani bir sene boyunca emek gösterdiğimiz, çalıştığımız alanda yetiştirdiğimiz ürünlerin değerli olmadığını görüyoruz. Yeterli fiyatların verilmediğini görüyoruz. Bu sebeple başka alanlara doğru ilerliyoruz.
70 dönümlük bir arazi içerisinde yer alıyor çiftliğiniz. Biraz çiftliğinizden bahseder misiniz?
Tabii çiftliğimizin içerisinde ilk başta bir şeyimiz var. Arkamızda görmüş olduğunuz narenciye bahçemiz var. Aynı zamanda bu çiftlik içerisinde evimiz de mevcut. 1933 yılında kurulmuş olan bir tarihi taş konağımız var burada. Ek olarak bu çiftliğin içerisinde zeytinyağı tesisimiz var. 2-3 dönümlük bir alan içerisinde kurulmuş zeytinyağı tesisimiz var. Bir de ek olarak işte hayvancılığımızı gerçekleştirdiğimiz ahırlarımız var.
Bu arada hangi şehirlerle çalışıyorsunuz? Hangi şehirlere ürünlerinizi satıyorsunuz?
Şu anda İstanbul, Ankara ve Adana'ya çalışma yapıyorum. Ağırlıklı olarak bunlara yapıyorum. 3 şehre gidiş yapıyor. Bu şehirlerde de otel, restoran ve kafe gruplarına satış yapıyoruz.
Peki ileriye dönük olarak ihracat düşünüyor musunuz? Var mı böyle bir düşünce?
İşimi kurduğum zamandan beri planım buydu zaten. İlk başta hani yurt içi başlayıp, yurt içi satışlarıyla başlayıp ileriki dönemde ihracata yönelmekti. Şu anda bazı çalışmalarım var. Hala devam ediyor çalışmalarımız. Önümüzdeki sezon içerisinde olmasını planlıyorum.
Bir talep de var zaten diyebiliriz.
Talep var. Aynen öyle. Talebimiz var.
Peki sektörünüzde ne gibi zorluklar, sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Sektörde yaşadığımız en başlıca problem rekolte düşüklüğü oluyor.
Zeytinyağında şöyle bir problemimiz var. Hani bir sene var, bir senede yok olan dönemleri olabiliyor zeytinyağının. Bu gibi eksiklikler bizim için çok büyük problemler oluyor. Çünkü bir satış hacmine ulaşıyoruz. O satış hacmini de tamamlayamadığımız zaman bu bize çok ciddi sıkıntılara ilerletiyor. Rekolte düşüklüğü en büyük problemimiz. İkinci problem olarak da karışım yağları söyleyebilirim size. Piyasada hani ham zeytinyağının dışında, yemeklik zeytinyağının dışında karışım yağlar mevcut. Bu karışım yağlar ise sağlık açısından çok uygun yağlar değil.
Karışım yağdan kastımız tam olarak nedir?
Zeytinyağının içerisine ilave edilen pamuk yağı olabiliyor, pirina yağı olabiliyor. Bu çeşit yağ çeşitleri karışım yağını sınıflandırıyor.
Peki bunun sağlığa zararı var mı?
Bunun sağlığa zararı olmadığı söyleniliyor. Ancak ben zeytinyağına karışımı doğru bulmuyorum. Zeytinyağı saf bir ürün olmalı. Saf olarak satılmalı diye düşünüyorum.
Peki sizin zeytinyağlarınızın en önemli özelliği nedir?
En önemli özelliği öncelikle Türk Gıda Kodeksine uygun olması. İkincisi belirlediğimiz yağ sınıfları dışarısında herhangi bir satış yapmıyoruz. Zeytinyağı Kodeksine uygun yağ satışları yapıyoruz. Bütün satışlarımız ve alımlarımız analizler sonucu gerçekleştiriyor. Hani aldığımız yağı da analizle alıyoruz. Sattığımız yağı da analizle satıyoruz.
Bu arada Selahattin Bey, çok fazla bir ürün yelpazeniz var ama kontrolünü bunun sağlayabiliyor musunuz?
Kontrolünü sağlayabiliyorum. Bu noktada işte bizim izlenilebilirlik adını verdiğimiz bir sistem var. Bu sistem bizim için en önemli sistem. Kalite kontrolümüzü de zaten bu sayede gerçekleştiriyoruz. Satışını yaptığımız bir ürünün geriye dönük olan yaratabilecek sıkıntılarını her şekilde kayıt altına alıyoruz. Bu tesise giren ürünlerin kayıtları, ürünler kayıt altına alınıyor. Satılırken de kayıt altına alınıyor. Sıcaklığından, muhafazasından her türlü bilgiye hakim olduğumuz için bu kadar çok ürün olmasına rağmen herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Bu arada çok gençsiniz, çok genç bir girişimcisiniz. Uzun yıllardır da bu işi sürdürüyorsunuz. Başarınızın sırrını öğrenmek istiyorum ben.
Başarımın sırrı işimi seviyor olmam diyebilirim sanırım.
<laughs> Kısa ve net.
Aynen öyle. Çalışmayı seviyorum, işimi seviyorum, yaşadığım yeri çok seviyorum. Bu sebeple çalışmaktan da hiç gocunmuyorum, çekinmiyorum.
Sizi siz yapan kalite politikanız nedir?
Bizi biz yapan kalite politikamız, daha demin söylemiş olduğum Türk Gıda Kodeksine uygun, zeytinyağı sınıfına bağlı olan sınıflar dışında herhangi bir yağ satışı yapmıyorum. Olabildiğince de en iyi yağ çeşitlerini bulmaya çalışıyorum. Hani piyasada birçok zeytinyağı var. Bizim yapmaya çalıştığımız, benim fark oluşturduğum nokta bahçe tipi zeytinyağlarından tek bahçe tipi zeytinyağlarına yönelmeye çalışıyorum. Böylece daha aromatik, daha farklı zeytinyağı çeşitleri bulabiliyorum. Bunu söyleyebilirim.
Bu arada yenilikçisiniz, yeni şeyler denemeyi de seviyorsunuz. Peki yeni bir ürün ekimi veya üretimi söz konusu olabilir mi ileride?
Zeytinyağı ve nar ekşisi iki ürün üzerinde çalışıyorum şu anda. Buna ek olarak üçüncü bir ürün çalışmalarım var. Şu anda çalışmalarımız tesis kurulumu devam ediyor. Yakın zamanda o da sonuçlanacak. İnşallah en kısa zamanda onu da piyasaya çıkarmış olacağım.
Selahattin Bey, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir mesajınız var mı?
İzleyicilere söylemek istediğim şudur. Piyasada çok farklı ürünler dolanıyor. Çok farklı çeşit ürünler dolanıyor. Tek tavsiyem şudur. Markasız ürün alınmasını tavsiye etmiyorum. Çünkü markalı ürünler bir şekilde denetime tabi oluyor. Bu denetim sonucunda da en azından sağlıklı ürünler piyasaya çıkıyor. Markalı ürün almalarını tavsiye ediyorum izleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Bize kapılarınızı açtınız, bu güzel çiftlikle buluşturdunuz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden bir başka durakta devam edecek.